Buradaki en iyi güvenlik görevlisi kim? Tabii ki Mike. Hiçbir davetsiz misafir yanımdan geçemez. İşte böyle. Hadi gidip çalışalım. Baksanıza dikkatlice yiyecek ve tatlılarla geçemezsiniz. Her şeye el koyacağım ve kutuya koyacağım. Hadi başlayalım.
Merhaba, işte biletim.
Hadi geçin. Dur bir dakika. Hadi bakayım burada ne var oyuncağın içinde. Hmm, tatlı kokuyor hissediyorum. Evet. Tam düşündüğün gibi tabii ki. Beni kandırmaya mı çalıştınız siz? Dikkat. Ve ağlama burada. Daha önce düşünmeliydin. Hadi buyurun. Geçebilirsiniz. Merhaba hanımefendi, bilet.
Aa, evet, bir saniye.
İşte burada. Hmm. Bir saniye. Aslında bir dönebilir misiniz?
Ay, görmesin, lütfen görmesin.
Hadi bakalım çantada ne var? Hmm, bu ne? Boksör müsünüz?
Kontrol etmek mi istiyorsun?
Hayır hayır, geçebilirsiniz bayan. İyi izlemeler. O vurma bana, git.
Merhaba, işte biletim. Güvenlik görevlisi amca, bırakır mısınız?
Elbette. Aa, sadece oyuncağın içinden tüm tatları çıkaracağım.
Anneciğim, canım mini farem yeter.
Anladım nerede sakladığını. Hadi çıkaracağım tüm şekerleri. Hiçbir şeye geçiremezsin.
Zavallı oyuncağım.
Ay, özür dilerim çocuğum. Sanırım içinde gerçekten bir şey yok. Şimdi tamir edeceğim. İşte hazır. Al bakalım, daha havalı oldu.
Ne yaptınız ona? Yırtılmış en sevdiğim oyuncaktı.
Ne yapsam? Oh tabii ya, ağlama, Çitos al. Hadi geç.
Teşekkürler. Ha, kandırdım. Geçelim.
Her şey sakin, her şey normal. Oh, aman tanrım. Biletim. Ne var elinizde? Kola mı? Hayır, onunla geçemezsiniz salona. İzin vermeyeceğim. Hatırlayın, sinemaya yiyecek ve tatlılarla gidemezsiniz.
Bende tatlı yok. Benim hakkımda diyor. Tamam, al kolayı. Ay, herkese dikkat.
Ne var?
Yaşlılara yol vermeyi öğretmediler mi? Dağılın. Büyük anne turtayla geliyor. İşte böyle çok daha iyi. Bırak geçeyim kabalar.
Büyük anne, bununla geçemezsin.
Öyle mi diyorsun? Pekala, o zaman al bakalım.
Aa!
Hadi çekil dedim.
Olamaz, saldırdı.
Ay, iğrenç.
Aa, bu benim en sevdiğim. Hayır, gülmeyin bana.
Hadi geçelim. Bunu da alacağım. Hmm, mükemmel turta. Aynen öyle. Hmm, ham ham. Ah, evet, çok mutluyum. Cipslere bayılırım. Ve burada bir sürü lezzetli şey var.
Bana cipsleri verin kız. Onları salona dağıttın. Hadi topla.
Tamamdır. Harika bir fikrim var. Burada hamam böceklerimi bırakacağım. Onlar benim arkadaşlarım. Herkes kaçacak ve salona gidebilirim. Harika fikir. Hadi arkadaşlar. Her şeyi topladım.
Hey!
Baksanıza görevli. Burada hamam böceği var ve kocamanlar.
Ah, hamam böcekleri korkunç. Onlardan kurtulmalıyız.
Ben korkuyorum böceklerden. Herkes sakin kalsın. Sizi hamam böceklerinden kurtaracağım özel bir çarem var. Asıl mesele derin nefes almamak. Korkunç derecede zehirlidir. Salona girebilir miyim? Tamamdır. Muhtemelen orada da hamam böcekleri var. Harika. Planım işe yaradı. Sonunda izleyebilirim filmimi. Tatları da geçirdim. Çok havalı. Şimdi rahat rahat izleyelim. Oh, ben dahiyim resmen. Bayılırım Doritos'a. Harika.
Of, iyi ki dezenfektan buradaydı. Yoksa hamam böceği içinde boğulacaktık. Kimse beni cips yediğimi görmemeli. Merhaba, biletlerinizi alabilir miyim kızlar? Hı hı, iki bilet mükemmel. Yemek yok değil mi? Tatlı falan.
Hayır hayır, yok bir şey.
Harika. Ama size güveniyorum. Kontrol etmem gerekiyor. Patlatalım. Aa, hiçbir şey yokmuş. Pardon. Geçebilirsiniz. İyi izleyiciler.
İşte biletlerimiz. Filmi görmek istiyoruz. Arkadaşım kendini iyi hissetmiyor ama filmi izleyebilir. Aynen öyle. Çok kötüyüm.
Tamamdır. İyi izlemeler.
Bence başardık. Ne güzel sinemadayız. Hadi şekerleri çıkar. Bir tane pipet sana, bir tane bana. Hadi bunu nasıl yaptığımızı gösterelim. Onu kandırdık. Bende çok lezzetli Sprite vardı. Julie onu aldı ve böyle döktü.
Sonra ise hasta gibi davrandım. Ve işte buradayız. Filmi izliyoruz ve Sprite içiyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Ya nasıl da zavallı ve dahiler. Tamamdır. Biz de lezzetli yemeklerimizi yiyeceğiz. İşte tatlılarımız burada. İyi ki bir sürü çikolata geçirmişiz. Aynen öyle Britney. Bu çok iyi fikirdi.
Sanırım suçluları buldum. Çikolatayla paylaşır mısınız? Teşekkürler.
Ups.
Evet, aynen öyle. Geldim. Hepiniz aldınız benden. Hadi kaçıp gidin. Film çok güzel.
Bir saniye bir saniye biletleri bulacağım. Ah işte buradalar, tutabilirsiniz.
Harika ama cipsle geçemezsin. Onları bırakmanız gerekiyor.
Ya neden bu adil değil? Vay be Britney, oraya bak.
Merhaba kızlar, nasılsınız?
Aman tanrım. Bu M Sezak. Buna inanamıyorum. Ona bayılırım.
Dikkat edin kızlar, ben basit bir adamım yani. Sinemaya geldim.
Fotoğrafımızı çekebilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Süper.
Ben de istiyorum. Merhaba Bay Zog, sizi seviyorum. Geçebilirsiniz. Aa, hayır. Ben de istiyorum ve burada bir sürü tatlı var. Ama bir fikrim var. Tüm jelibonları şapkaya koyacağım. Sanki saçımmış gibi davranacağım. Böyle yüzde yüz geçebileceğim. Ve çikolatalı paradan da havalı bir zincir yapacağım. Rapçi gibi. Burada da yüzüklerim olacak ve tatlı olacaklar. Şimdi gidebiliriz. Hey yo dostum. Ben havalı rapçiyim. Pete, beni bırakacak mısın? İlk kez seni duyuyorum ya. Hadi arkadaşım ya, bırak beni. Her yerde duyacaksın beni. Bu arada biletim de var. Baksana. İzle. Arkadaş olarak imzamı koyacağım sana. Herkese gösterebilirsin. Oh, tamamdır, gördüm. Neyse. Çok garip. Geç. Of ya, bu garip rapçiler. Hey dur, mikrofonunu unuttun. Ama filmdeyken ben şarkı söyleyebilirim. Evet. Lezzetleri geçirebildim. Hmm, jelibonlar leziz.
Britney, hadi ona gidelim.
E kızlar, nereye gittiniz?
Merhaba, çok harikasın. Paylaşır mısın?
Tabii ki alabilirsiniz kızlar.
Teşekkürler, bu inanılmaz derecede lezzetli. Pete, en iyisisin.
Ben de istiyorum. Deneyelim. Hmm, nefis. Hiç kimse buradan geçemez. Mike en iyisi. Merhaba tatlı seyirciler.
Ay, selamlar, işte biletim.
Bir saniye tarayayım sizi. Tamamdır, her şey yolunda. Hadi uyanın, geçin.
İşte benim biletim.
Durun, bu da ne böyle? İşte biliyordum. Bu çiçekler tatlılardan biliyordum. Bu marshmallow. Geçemezsiniz.
Of ya, kaba. Ama ben alacağım çiçekleri. Ee, ben geçebilir miyim? İşte biletim benim.
Hmm. Hadi kitabınızı kontrol edeyim. Hmm, tamamdır, her şey yolunda. Geçebilirsiniz salona. Ay akıllı kız seni. Hadi iyi izlemeler.
Teşekkürler. Evet, kandırabildim ve tatlılarla geçtim. Ve bu salak aptal görevli hiçbir şey anlamadı. Bir sürü çikolata var. Aa, burada da kraker de var. Leziz. Baksanıza bunu nasıl yaptım. Kitabı aldım. İçine de böyle bir yer kestim. Çikolatayla doldurdum. Sonra ise krakerleri aldım. Ve krakerleri böyle yapıştırmak aklıma geldi. Her şey mükemmel oldu. Siz de bu arada abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Filmin tadını çıkaralım. What? Oh my.
<laughs> Ne eğlenceli bir film. Çok komik.
Hey merhaba. İşte biletim.
Merhaba, harika. Bu ne böyle, sakız mı? Hayır, hayır, hayır. Bir daha hayır. Kesinlikle geçemezsin. Hadi tükür.
Ay tamam der. Al bakalım. Memnun musun? Geçebilir miyim?
Tamam, geçin.
Teşekkürler. Merhaba, işte biletim.
Bir saniye, sadece kontrol etmem gerekiyor. Tatlı içecek falan var mı? Tabii ki bir şey bulmasam geçersiniz. Sanırım temiz. Tamam, geçin. İyi izlemeler. Ne kadar hızlı ya.
İşte biletim.
Tamamdır. Kim var orada?
Bu benim kızgın köpeğim Richie ve onu rahatsız etmene gerek yok. Teşekkürler. Evet, geçebildim, oley. Dokunmayın kızlar. Pekala, inandınız mı? Hayır, korkmayın, içinde köpek değil, bir sürü tatlı var. Ve şimdi yiyeceğim. Hmm, jelibon çok iyi. Vay canına Roxy, bana da verir misin? Tabii ki. Hey, dokunmayın. Tüm lezzetler benim. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla da paylaş. Yakında bir sürü ilginç video olacak. Güle güle.